Keşkecilik hastalığı. Keşkem bu ellere gelmez olaydım. Seni bu hallerde görmez olaydım. Halk türküsü böyle der de geldin gördün. Artık keşke demenin sana da gördüğüne de faydası yok. Dikkat ettiniz mi ne kadar çok keşke kullanıyoruz. Keşke şöyle olsaydı, keşke böyle olsaydı, keşke yapmasaydım. Eğer ile meğer evlenmiş, Keşke isimli çocukları olmuş. Bir dilek anlatan, dilerdim ki eş anlamlı ifade, geçmiş veya şimdiki zamana dair pişmanlıkların, özlemlerin ifadesidir. Bir çeşit ah çekmektir ve şimdiye dair hiçbir fayda içermez. Hele ki gelecek zamana dair temenni barındırmaz. Keşke yarın gitmiyor olsam diyen biri gitmeyebilir. Fakat halen gitmiş ise yapacak hiçbir şey kalmamıştır. Hali değiştirme imkanı olmasa da keşke söylemine fazlaca sığınan insanlar var. Ben bunlara keşkeciler diyorum. Ve keşkecilik hastalığının onların hayat akışını etkilediğini düşünüyorum. Farsçadan dilimize gelen keşke imkansız dilekleri temsil eder. Onun yerine iyi ki diyenlerin keşkeleriyle daha kolay baş edebilecekleri kesin. Keşkecilerin beş zararı var. bir. Değiştiremeyeceklerdir. iki. Geçmişe takılıp kalırlar. üç. Geleceği ıskalayabilirler. dört. Pişmanlık alışkanlık olur. beş. Fırsat körü olunur ve keşkelerinizi çıkarın, yerine iyi kileri koyun. Daha mutlu bir hayat sizi bekliyor olacaktır. Sorum şu, iyi ki keşkem yok diyebiliyor musun?